Sayın okul müdürlerim, değerli öğretmenlerim, saygıdeğer misafirler ve sevgili arkadaşlar. Bugün burada 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 97. yıl dönümünü kutlamak amacıyla toplanmış bulunmaktayız. 100'e 3 kala Cumhuriyet Bayramı ve Atatürk Projesi Ortak Okulların hazırlamış olduğu programımıza hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. İstiklal Marşı, günün anlam ve önemi belirten konuşmanın yapılması, şiirlerin ve Atatürk'ün Cumhuriyet ile ilgili sözlerin okunması, şarkıların söylenmesi, gösteriler, kapanış. Sizleri öncelikle Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyetimizin kurulmasında ve yaşatılmasında emeği geçen tüm şehit ve gazilerimizin anısına İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Şimdi Konya Ağırlı Atatürk İlkokulu 3. sınıf öğrencilerini günün anlam ve önemini belirten konuşmayı ve Cumhuriyet şiirlerini okumaları için buraya davet ediyorum.
Cumhuriyet Bayramı 19 Mayıs 1919'da Atatürk'ün sandığa çıkarak milli mücadeleyi başlatıp 29 Ekim 1923 tarihinde de Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun olan idare Cumhuriyet İdaresidir diyerek ilan ettiği Türk milletine bırakılmış en büyük miras ve vazgeçilmez bir değerdir. Cumhuriyete egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Halk kendi kendisini yönetme yetkisini temsilcileri aracılığıyla kullanır. Bu yönetimde yurttaşların seçme ve seçilme hakkı vardır. Devlet yönetimi sınıfların, kişilerin, ailelerin, bir zümrenin eline bırakılmaz. Milletin bütün bireyleri yönetime katılabilir ve söz sahibi olabilir. Çünkü Cumhuriyet yönetiminde bütün vatandaşlar eşit haklara sahiptir. Atatürk'ün hedef olarak gösterdiği çağdaş uygar ülke olma yolunda laik demokratik cumhuriyet rejimi ile kat ettiğimiz mesafe küçümsenecek bir değildir. Cumhuriyet bize ulus olma, dünya milletinin onurlu bir üyesi olma bilinci kazandırmıştır. Bu duygu ve düşünceler Cumhuriyet'in 97. yıl dönümünü kutlar. Büyük Önder Atatürk ve canlarını bu uğurda feda eden şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnet ve şükranla anarız.
Cumhuriyet, biziz bu memleketin kanı ili eti. 29 Ekim'de kurduk Cumhuriyeti.
29 Ekim'de yeni bir ay parladı, işte bu parlak ayın Cumhuriyet'tir adı.
29 Ekim'de bütün ışıklar yansın. Caddeler baştan başa bayraklarla donansın.
El ele tutuşalım, hiç değişmez bu niyet. Yaşasın Türk milleti, yaşasın Cumhuriyet.
Bu ülkede yaşamak gurur duymaktır. Şanlı bir tarihe sahip olduğun için bu ülkede yaşamak özgür olmaktır. Hürriyeti damarlarında taşıdığın için mutlu olmaktır. Bu ülkede yaşamak tüylerini diken diken olmaktır. İstiklal Marşı'nı dinlerken şimdi Balıkesir Karesi Sıdıka Sami Kula Anaokulu öğrencilerinden Cumhuriyet Hürriyet Demek şarkısını dinleyeceğiz.
Hürriyet demek. Cumhuriyet.
Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan, yılmadan koşmak demek. Uygarlığa, çağdaşlığa.
Durmadan, yılmadan koşmak demek.
Uygarlığa, çağdaşlığa.
Cumhuriyet mutluluk demek. Cumhuriyet kol kola yürümek. Cumhuriyet mutluluk demek. Cumhuriyet kol kola yürümek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan, yılmadan koşmak demek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan, yılmadan koşmak demek. Aferin, selam ver bakalım. İyi.
Mersin Akdeniz Mehmet Can Polat İlkokulu 1. sınıf öğrencisini Cumhuriyet şiirini okuması için buraya davet ediyorum.
Cumhuriyet, gönül verdik, sana erdik. Ey hürriyet, cumhuriyet, herkes sever, seni över. Ey hürriyet, cumhuriyet. Canımızdasın, kanımızdasın. Ey hürriyet, cumhuriyet.
Dalgalansın her tarafta şanlı Türk bayrağı. Korumaktır ve yüceltmek aziminin bu toprağı. Bu vatan hiç sensiz olmaz. Ey güzel Cumhuriyet, milletim öyle demiştir. Ya ölüm ya hürriyet. Konya Ahırlı Atatürk İlkokulu ana sınıfı öğrencilerinden Cumhuriyet şiirini ve Cumhuriyet Bayramı şarkısını dinliyoruz.
29 Ekim'de Cumhuriyet kuruldu. Ulus özgür sesini tüm dünyaya duyurdu. Cumhuriyet bizlere armağandır atadan. Egemenlik sesleri yükseldi Ankara'da. Bayram göklerde, övünçle havalanır. Cumhuriyet Bayramı hep kıvançla kutlanır. Cumhuriyet özgürlüktür. Ne var bir neşe, doldu dört bir yanı. Bayram kılak güneşe. Çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla Geleceğe koşacağız. Şenlik bugün, kalbimde bayram bugün. Kalbimize gel istersen, Cumhuriyet demek bugün. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız.
Sinop Boyabat Uygur Özel İlkokulu 4. sınıf öğrencisi 29 Ekim isimli şiirini okuması için buraya davet ediyorum.
Cumhuriyet Bayramı geldi bize ne mutlu. Bayraklarla donattık güzel okulumuzu. Sokaklarda, evlerde al bayrak dalgalanır. Onun o al rengini bütün bir dünya tanır. 29 Ekim'i karşıladık neşeyle. Çünkü bugün de erdik büyük cumhuriyete. Yürüyün arkadaşlar, hep ileri koşalım. Bugün bayramımız var, gelin bayramlaşalım.
Balıkesir Kalesi 23 Nisan Şehit Deniz Gökçü İlkokulu 2. sınıf öğrencilerini Cumhuriyet şiirlerini okumaları için buraya davet ediyorum.
Cumhuriyet, Türk milleti savaşta yüce istiklal için sonunda temeline attı Cumhuriyet'in. Atamızın yolunda her zorluğu aşarız. Biz sağlam Türk gençliği neşe ile coşarız. 1923 29 Ekim'de şan ve şeref içinde erdik Cumhuriyet'e. Var olsun Cumhuriyet. Yaşasın Türk gençliği. Bizler yaşayacağız şanlı Cumhuriyeti.
Cumhuriyet bir zamanlar yurdumuzda bir başka devlet varmış. Başındaki padişah ne isterse yaparmış. Millet onun yanında köle imiş, kul imiş. Türklerin vatanında yıllar sürmüş bu gidiş. Vatan kalmış bakımsız, millet fakir perişan, sönüp gitmiş eski, yurda saldırmış düşman. Atatürk padişahı düşmana karşı durmuş, yurdumuzu kurtarmış, cumhuriyeti kurmuş.
Benim ölümlü vücudum bir gün elbet toprakta olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar ayakta kalacaktır. Şimdi Konya Ahırlı Atatürk İlkokulu 2. sınıf Öğrencilerinden 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı şiirini ve Atatürk'ün Cumhuriyet ile ilgili sözlerini dinliyoruz.
Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz. Cumhuriyet fikir serbestliği taraftarıdır. Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşayacaktır. Cumhuriyet yardıma dayanan bir yönetimdir. Demokrasi ilkesinin en yeni ve akılcı uygulamasını sağlayan hükümet biçimi cumhuriyettir.
Cumhuriyet düşüncesi beden ve bilim bakımından güçlü koruyucular ister.
Cumhuriyetimizin dayağı Türk toplumudur.
Geleceğe güçlü biçimde ulaşabilmek, Cumhuriyetimizi korumak ve yaşatmakla olanaklıdır.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. En güzel günümüzdür, demokrasi ürünüdür. Atatürk'ün eseri 29 Ekimler. Vatandaşın hür sesi, vatanımın neşesi, kucaklıyor herkesi 29 Ekimler. Cumhuriyet kuruldu, Türk'ün sesi duyuldu. Törenlerle kutlandı 29 Ekimler.
Kırıkkale Gürler Şehit Mustafa Sağlam İlkokulu 3. sınıf öğrencilerinden Cumhuriyet şiiri ve Cumhuriyet şarkısını dinliyoruz.
Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan, yılmadan koşmak demek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan, yılmadan koşmak demek. Cumhuriyet, mutluluk demek. Cumhuriyet, kol kola yürümek. Cumhuriyet, mutluluk demek. Cumhuriyet, kol kola yürümek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan, yılmadan koşmak demek. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan, yılmadan koşmak demek.
Cumhuriyet olunca gücümüzde, haykırırız sevincimizde. Cumhuriyet bayramın kutlu olsun Türkiye. Atatürk'lerden bizlere ne güzel bir hediye. Cumhuriyet bayramın kutlu olsun Türkiye.
Konya Saraçoğlu Ahmet H. İlkokulu 2. sınıf öğrencilerinden Bayrak şiirini ve Ay Yıldızı Bayrağı Marşı'nı dinliyoruz.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl sesi,
Kız kardeşimin gelinliği, şehide masa örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Dalgalandığın yerde ne korku, ne keder, gölgemde bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın, ne çıkar? Yurda ay yıldızımın ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara getirdiği gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi sizin rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer veren. Nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya
Yusuf Bigadiç Fatih İlkokulu 2. sınıf öğrencilerini 29 Ekim şiiri ve Sonsuza şarkı gösterisini sunmaları için buraya davet ediyorum.
Cumhuriyet dikilmezse, Omuzlarda yaratın güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız.
Cumhuriyet fikirlerde, omuzlarda yaratın güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız.
Önce Atatürk, yurdumuzdan önce, bayrağımızdan önce Atatürk'ü öğreniriz. Acaba niye? Çünkü ne bayrağımız olurdu.
Ne yurdumuz kalırdı Atatürk olmasaydı.
Türk milletinin karakterlerine ve adetlerine en uygun olan idare Cumhuriyet idaresidir. Şimdi 100'e 3 KALA Cumhuriyet Bayramı ve Atatürk Projesi Ortak Okullarımızın hazırlamış olduğu Biz Cumhuriyet Çocuklar adlı gösteriyi izliyoruz.
Biz
100'e 3 KALA Cumhuriyet Bayramı ve Atatürk Projesi Ortak Okulların hazırlamış olduğu 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 97. Yıl dönümünü kutlamak programımız burada sona ermiştir. Kutlama etkinliklerimize katılan ve bizleri dinleyen herkese teşekkür ediyoruz.